Bir bahar havasıydı. Gökyüzü bir hazanın habercisi. Güneş ürkek ürkek doğuyor. Sanarsınız ki kıyamet kopacak. Şeyh usulca sandalyesinde Rabbini tesbih ediyor. Gözleri uzaklara dalıyor. Sırtında Filistin'in özgürlüğünün heybesi. Alnında acının ve şehadetin simgesi. Bir kurtuluştu şehitlik mertebesi. Elinde Kur'an inletiyor Yahudinin silüetini. Son bir kararlılık iman dolu yüreğinde. Son bir tebessüm şehitler yurdunda. Ve umut, ve umut yeniden doğan günün ardında. Son geceydi. Namazını kılmış, dalmıştı gözleri. Ve homurdanıyordu sessiz zemheri. Nefessiz kalmıştı Filistin'in mahşeri. Ve sessizce Rabbine yaklaşıyordu bedeni. Sabah ezanı okunuyordu. Belki de son duyduğu özgürlük nameleri. Haydi namaza zannederdi Filistin'in neferleri. Bilmiyorlardı şeyhin son sahneleri. Gelmeyecekti o korkunç adam. Ve kadehler kalkacak Tel Aviv'de ve selam. Namaz bir huşuydu. Rabbe dimdik duruşuydu.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid!
Gözleri yaşlanıp elleri elleriyle boğuşuyordu. Hadi gel diyordu Gülirana. Özlemişti seni, cenneti serdi yoluna. Gel yiğidim gel diye inliyordu vaveyla. Ve sabah namazı bitmişti. Son ayetlerdi duyduğu. Alimu gaybı ve şehade ve Rahmanur Rahim. Ve bomba sesleri, ardı ardına çığlıklar ve göründü asumanın altında cennet melekleri. Koltuğunu tutarak sonsuzluğa kanatlanıyorlardı. Cennet, cennet heyecanlanıyordu. Böyle bir zata hizmet etmek gayesi. Ne güzel kokuyordu şeyhin cenazesi. Ve umut yayılmıştı toprağa. Yeniden bir intifada habercisi. Ve raiha olup korkular dağıttı Yahudilere şehadeti. Dinlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun.